Evet arkadaşlar, değerli spor severler, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama öncesinde hepiniz dışarıya gidip oksijen alıp geldiniz. Keyifler yerindeyse bir alkış, ıslık, çığlık duyabilir miyim? Toplamda yirmi dört maçımız var. Toplamda yirmi dört maçımız var. Geriye birbirinden kıran kırana geçecek yedi sekiz maçımız kaldı. Hiçbir yere ayrılmayın çünkü burası Türkiye'nin ve İstanbul'un en iyi eğlence merkezi. Burası Klein Phoenix ve en güzel organizasyonlarda ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Bu güzel geceye devam etmeden önce aramızda çok değerli bir büyüğümüz var demiştim sizlere. İşte alkışlarınızla geliyor Namık Ekin. Şu an her ne yapıyorsanız bırakın. Telefonlarınızın kaydını açın çünkü yanımda yaşayan bir efsane var. Gerçekten her yaptığı bir olay gençlere ders niteliğinde ansiklopedilerde yazılması gereken kuralları var. Hoş geldin Namık abi. Neler söyleyeceksin?
Vallahi bugün harika bir organizasyon yapmışsınız. Federasyon başkanımız da burada. Onun gayretleriyle oluyor her şey. Biz M M A'yi bütün, e, Türkiye'de askeri birliklerde, özellikle S A T'ta, e, özel harekatlarda, bordo berelerde M M A mecburi oldu. Daha askere yeni gelir gelmez çocuk hemen judo öğretiyoruz. Arkasından boks, arkasından karma dövüş sanatları, kor kılma, boğma, sankaku gatameler filan. Ama genellikle biz deriz ki bu sporu yapan <laughs> yedi kere düştüğü zaman sekiz kere ayağa kalkmalı. Bu tip sporcuları bizim bütün hocalarımız şey okullarında, salonlarında yetiştiriyor. Ve bunu çok tavsiye ediyoruz. Bütün dünyada derler ki e, Dövüş sporları ile dövüşmemeyi öğrenin. Çünkü sokakta siz kendinize güvenliyseniz birisi omuz attığında pardon kardeş falan diyorsunuz. Çünkü iki üç harekette onu halledebilirsiniz. O yüzden mümkün olduğu kadar bu sporlarla hocalar dövüş sporlarıyla dövüşmemeyi öğretiyorlar. Ve her müsabaka bir antrenmandır, unutmayın arkadaşlar. Müsabakada öğrendiğiniz eksiklerinizi biz ona weak point training veya priority training diyoruz. Zayıf noktalarınızı burada öğrendiklerinizi salonda gidip telafi edebiliyorsunuz. Benim gördüğüm üç beş tane bir şey var. Böyle yumruk atarken bu elini indiriyorlar çok aşağıya. Vurmayan el suratı kapamalı. Vurmayan el suratı kapamalı. Vurmayan el. Aparkatlarda da kalça bacakla kuvvet alın. Yani böyle vuruyorsunuz vücut kullanmadan. Biz ground power deriz. Yerden kuvvet alarak. Ar arka
Daha fazlasını duymaya ihtiyacımız var. Ver, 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 ver. Yani gerçekten böylesine büyük bir efsaneyle aynı ortamda, aynı kafeste tecrübelerini dinliyor ve dinletiyor olmaktan son derece mutluyum. Peki organizasyonu nasıl buldunuz? Arena Fight Nights'la ilgili neler söylersiniz?
Karar verip geldiği zaman arkadaşlar davet ettiği zaman zannediyorduk on beş yirmi kişi olacak. Ve ben <laughs> geldiğimde burada bir güzellik müsabakası oluyor zannettim. Bu kadar güzel hanımı hiç bir arada görmemiştim şimdiye kadar. Geldiğiniz için çok teşekkürler. Ne de olsa eski Bahriyeli olduğumuz için. Bunun dışında e, çocuklara öğretirken bunu bilhassa hani yürüyüşü, düşmeleri, nasıl atılacak rakip onu öğrenmeleri falan lazım. Bir de bütün bizim mücadele sporlarında Japonca oikomi dediğimiz bir şey var. Yıllarca altı yedi kere gittim Japonya'ya bu işler için. Amerika'da Amerika Judo şampiyonluğum falan var, Almanya'da şampiyonluklarım var. Ve kırılmamış on sekiz tane Guinness dünya rekorum var biliyorsunuz.
Guinness Rekorlar kitabında bir imza, bir Türk'ten imza, bir efsaneden imza. İşte o Namık Ekin.
Son tavsiyem de Oikomi diye bir şey vardır savunma sporlarında. Tabii biz savunma sporları diyoruz ama aslında ne oluyor? E, kuzuyla kaplanı, sütçü beygiriyle yarış atını ayırıyoruz. İnsanları eğitip savaşçı konumuna getiriyoruz. Oikomi dediğimiz şey de şu arkadaki gastronomius soleus dediğimiz kası, hani rise on toes hareketi yaparsanız ya, bu ayak gerideyken sizi ileri fırlatsın çok iyi. Hafif kırık olsun, hafif kırık. Oikomi de rakibin içine fırlama demek. Japonca oikomi.
Dash in de deriz İngilizce. Bunları yaparken de ground power, yani bir yumruk atarken, tekme atarken, yumruk atarken bakın kendinizi böyle sıkmayın arkadaşlar, sıkmayın. Kasılı kas ikinci bir kasılmayı zor yapar. Miyoloji ilminde, kas biliminde biz deriz ki kaslar gevşek olmalı ki çabuk kasılabilsin. Onun için böyle rakipten çekinip kasmayın kendinizi. Çok yumuşak ama vuracağınız zaman kasın. O yüzden aklınızda olsun. Kasılı kaslar ikinci bir kasılmayı çok zor yapar, yavaş yapar. Bir an gevşetik, o zaman çıkın rakibe vuruş için. Bunları zaten eski hocalara öğrettim. Onlar çok iyi biliyorlar. Sizlere de öğreteceklerdir. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok büyük alkışlarıyla o bir üstad, o bir efsane, işte o Namık Ekin. Daha fazla kan, daha fazla adrenalin, daha fazla zafer görmek isteyenler bir alkışlayabilir mi? Hadi o zaman kaldığımız yerden devam edelim.